I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth?
Günaydın. Şu an saat 6.30. Bir diyetisyen görüşmesi yapacağım. Niye bu kadar erken yaptım sorarsanız, çünkü bugün Kansas City'ye gideceğiz. O yüzden erkenden halletmem gerekiyor. Bu arada totalde 14 kilo vermiş bulunuyorum. Hedefimiz bir 3-4 kilo daha vermek, o yüzden devam edeceğiz. Gidebiliriz. Şimdi bira tadım yapmaya geldik. Buradaki bir bira fabrikasını hem turlayacağız hem biralardan içeceğiz. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. İlk defa bir bira fabrikası gezeceğim. Hep beraber gezeceğiz.
King of the road. Trailer for sailor. Trailer for sailor. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailor. Give, man, me, don't pay no trailer for sailor. Trailer for sailor. Ain't got no trailer for sailor.
Ne yapmaya?
Give man me by no means.
Tadılmaya.
King of the road. Trailer for sailor.
Basically, it is so fast.
Trailer for sailor. Ain't got no cigarettes, but
I'm saying.
give, man, me by no means. Don't pay no.
Şimdi turumuz bitti. Böyle güzel bir terası da varmış. Yani burada gezerken biraya olan saygım arttı. Çünkü o <laughs> içtiğimiz tadı, notayı falan vermek için bayağı işlemlerden geçiyormuş. Yani söylenenlerin %50'sini anlamadım ama anladığım kadarıyla bile biraya saygım arttı. 10 dolara gerçekten hem tur attık hem de kafamız oldu. Söylediklerimi lütfen bağışlayın.
Öyle. Şimdi karnımız çok aç. Yemek yemeye burada bir barbekü yerine gideceğiz. Onlara sorduk nereye gidebiliriz falan diye. Onlar da bir yerler önerdi. Oralara gideceğiz. Öyle. Oraya gidince görüşürüz.
I'll take care of you. What can I get you to drink?
Just water.
Water? Water?
Çekiyor mu? Ben saldım. T39 diye bir yere geldik. Ben de yazın barbekü yerinde çalıştığım için ikisi arasında bir kıyaslama yaptım ister istemez ve çalıştığım yerin fiyat performans olarak daha iyi olduğu kanısına vardım. Daha fazla et ve yanında daha fazla gelen side'larla beraber lezzeti de daha iyiydi. Burasının bir tık daha böyle lüks bir ortamı olmasından dolayı fiyatlarının böyle olduğunu düşünüyorum ama kesinlikle Big D's. Gelir misiniz bilmiyorum ama <laughs> Branson'a gelirseniz Big D's'te mutlaka yemek yiyin. Bir tane yemeği beraber paylaştık farklı yerlerde denemek için. Şimdi başka yere yemek denemeye gideceğiz. Sonra bilmiyorum, bir müze gezisi var mı yok mu, onu bir kararlaştırdıktan sonra eve döneriz herhalde. Bu kadar. Kısa bir geziydi. O kadar sıcak ki. Ve ben de uzun kollu giydiğim için şu an parladım. Öyle çok yiyecek bir şey bulamadık yine. İlk gözümüze hitap eden yere geldik ama orası da bomboştu. Öyle şimdi birkaç bir şey deneyeceğiz burada da. Sonra muhtemelen böyle bir meydan gibi bir yer var. Oraya gidip belki birkaç fotoğraf çekip sonra da eve gideriz. Bugünü böyle kapatıyoruz. Bunu belki birkaç günlük bir vlog olarak yayınlarım. Yarın voleybol maçım var. Cuma da Wiz Khalifa konserine gidiyoruz. Onların hepsini birleştirip atarım diye düşünüyorum. Eğer videonun bu kısmında sıkıldıysanız mutlaka ileriki kısmını izleyin derim. Yapacak bir şeyler arıyoruz ama yok. Müzelerin hepsi 4'te ve 5'te kapanmış. Aslında Dünya Savaşı ile ilgili bir müze vardı. Oraya gidecektik ama gidemedik. Şimdi böyle park bahçe gibi bir yerler arıyoruz. Fotoğraf çekilip böyle iki yeşillik görüp ondan sonra da evimize gideceğiz. Değil mi şoför bey?
Evet.
<laughs> Evet.
Mendil var mı arabada?
Yok.
Niye durdun? Doğru demedim mi ya? Sanki soldan mı akıyor, sağdan mı akıyor?
Doğru dedin. Sağdan akıyor ya. Oğlum nasıl buradan giriş yanlış ya?
Yanlış buradan ayı.
Nasıl yanlış?
Ya kafa karıştırıyor ya.
Ya boş ver bunu ya. Tam geri çık, buradan gideceğiz.
Bugün Costco'ya götürdüm getirdim Ufuk'u.
Oo çok hızlı gidiyorum, tutun olmalı. Ya boş ver şunu dinleme ya. Düz git sen, yola çık.
Şeye çıkıyoruz değil mi? Sıkıştım ben son.
2,000 years later.
Ben sizi almayı unutmuşum ya. Kameramı almaya geldim. İşte böyle bir sürüş. Ben de sürmeyi öğreniyorum. Bakalım. Bye. Sen ne kadar açsın bilmiyorum.
Hi, hi, hi. Hi. Don't lose it.
What's this?
Oh, what are we recording?
<laughs> Just for YouTube.
What's going on? Oh, YouTube.
<laughs>
There you go. <laughs> I will film for you.
He's really good photo, yeah.
Yes, I am. <laughs> Registered nurse.
Have you ever watched her videos?
Her backup. <laughs> Oh, her sponsor.
My sponsor.
Ooh, there we go. And these two are just, I don't know. <laughs> Patients. Future patients. <laughs>
And who are you?
Who am I?
Yes, introduce yourself.
I tell Mohammed all the time, I'm awesome. <laughs>
Kereviz ya. Çok koyuyorlar ya.
Kerevizi nasıl öyle yiyorlar? Rain is coming.
Har vi alltid gjort så det är full fest, full fest hela dagen. Vad takten alla var, full fest, full fest hela dagen. Vi öl från livets grottekvarn. Fest, full fest, full fest hela dagen. Stort på stort, det har vi alltid gjort så det magra och tjocka, vi ska ha det bra, ja. Vad takten alla var, full fest, full fest hela dagen. Vi öl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort så det är solar gå glad, ja.
Nasıl olmuş makyajım? <laughs> Şimdi birazdan dışarı çıkacağız. Konserden önce bir şeyler yiyip içeceğiz. Ondan sonra Wiz Khalifa konserine gidiyoruz. Amerika'da ilk konserim ve rap konserim. Bakalım ortam nasıl olacak, hiçbir fikrim yok. Havada buz gibi ve açık bir sahada olacak. Size götüreceğim. Bakalım ortam nasıl, hep beraber göreceğiz. Ay pardon. Sorry.
Stort, det har vi alltid gjort så det är full fest, full fest hela dagen.
Burada hiç güzel tatlı bulmak mümkün değil. Yani bunların hepsi güzel gözüküyor ama içlerinde iğrenç kremalar olan şeyler. Onu elimizle yiyebiliriz bence diye düşünüyorum. Ne?
Açılmamış daha.
Yeah.
We the boys. Louder. We the boys. Same since I met you a couple months ago, you ain't been the same. I say I'm the richest man alive, but I'm in the game. As long as you keep it 100, I'ma spend this change. Whenever you need me, whenever you want me, you know you can call me. Live it up like it's the weekend. When the DJ play the right song, I'm gon' drink, gon' party up. I say hell yeah. Say hell yeah.
Say hell yeah! Now scream!
Dün aşırı yorulmuşuz. Uyandım ama yataktan çıkmak istemedim. Resmen böyle 1-2 saat yatakta ara ara gözlerimi kapattım, ara ara kalktım, Instagram'a baktım, fotoğraf attım, dün akşamki videoları izledim falan derken gerçekten yataktan çıkmam 2 saate aldı ve dün akşam konserden çıktığımızda aşırı aç olduğumuz için bir gece yemeği yedik. O yüzden şu saate kadar, yani saat 12.30 falan, şu saate kadar hiç acıkmamıştım. Şimdi hemen ufak böyle bir yulaf ve kahve yapıp güne bu şekilde devam edeceğim. Biraz İngilizce çalışmam gerekiyor çünkü bu hafta neredeyse hiç çalışmadım ve 2 hafta sonra sınavım var. O yüzden bugün birazcık deneme çözeceğim ve akşam da buradaki Türk arkadaşlarımızla böyle bir bayram buluşması gibi bir şey yapacağız. Onun için kısır yapmam lazım. Of! <laughs> Yani inşallah ders çalışabilirim. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Genel olarak günlerim bu şekilde geçiyor. Olabildiğince size aktarmaya çalıştım ama bir yandan da anın tadını yaşamak istediğim için her şeyi çekemedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz şuradan bir yerden abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görmek istediğiniz içerikler varsa onları da söyleyebilirsiniz. Yani bu işte artık markettir, fiyattır, bu tarz şeyler çekmek pek istemiyorum çünkü yani. Ama eğer gerçekleri öğrenmek isterseniz çekebilirim. Çünkü artık 1 dolara burada hiçbir şey alamıyorsunuz. Neyse. Eğer beni hala takip etmediyseniz Instagram'dan takip edip YouTube'dan da abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.